Gaziantep'te akan trafikte yürekleri ağızlara getiren magandalık görüntüleri kameralara yansıdı. İpekyolu'nda kaydedilen bu görüntüler görenleri hayrete düşürdü. Düğün konvoyuna katılan bir kamyonetle hafif ticari araçtan sarkan trafik magandalarının iki araç arasındaki yolculukları yürekleri ağızlara getirdi. Görüntüler sonrası harekete geçen Şehitkamil İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri araç sürücüsü ve araçtan sarkan magandaları tespit ederek gözaltına aldı. Trafik magandaları hakkında trafik güvenliğini tehlikeye düşürmekten adli işlem başlatıldı. Ayrıca trafiği tehlikeye düşüren iki araç trafikten men edilirken sürücüler ve araçta bulunanlara tedbirsiz ve saygısız davranışlarda bulunarak araç kullanmak, kamunun rahat ve huzurunu bozacak şekilde araç kullanmak ve emniyet kemerini takmamak suçlarından idari para cezası uygulandı.